Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arnavutluk vlogunun birinci günündeyiz ve gördüğünüz üzere abimin mekanındayız. Çünkü dumanlar havada uçuşuyor. Ee, buranın adı Narkos. Ee, burada sadece nargile ve ona benzer kahve, ne bileyim yemek, yani kafe, restoran gibi düşünün. Burası öyle çok butik ve çok tatlı bir yer. Ee, burayla başlamak istedim. Açıkçası abimin de böyle küçük bir reklamını yapmak istedim size. Şimdi size mekanı göstereceğim. Ondan sonra da bugün bol bol gezeceğim için size etrafı da göstereceğim. O zaman haydi geçelim. Şimdi e, abimi bekliyorum. Abimi beklediğim için de e, içeride çok fazla çekim yapamıyorum. Çünkü e, çok kalabalık. Bu saatlerde özellikle burası iki saat geride bir de. Özellikle bu saatlerde arkadaşlar inanılmaz derecede e, nargile içmeye gelen insanlar oluyor. O yüzden hani onları da çekip rahatsız etmek istemiyorum içeride falan. E, iki üç günü birleştireceğim için çok rahatım ve mutluyum açıkçası. Hani bir sürü şey göstereceğim için size. Şuranın güzelliğine baksanıza. Çok güzel ya. E, ara ara böyle çekeceğim. Çekebildiğim yerlerde size. E, burada çok güzel bir kilise var. Ben asıl oraya gitmek istiyorum. Dediğim gibi Instagram'ımı açacağım. Dedim mi demedim mi bilmiyorum. Instagram'ımı artık açık bir şekilde kullanacağım. Oradan beni takip edebilirsiniz. E, onun dışında kiliseye gittiğimde ya da göle gittiğimde ya da ne bileyim bir şeyler yediğimde falan bol bol çekeceğim zaten. O zaman çok uzatmayalım. Görüşürüz.
It's like Starbucks.
Aha.
There's lots of movie here in
Burası arkadaşlar gördüğünüz gibi butik bir kafe, işte böyle her tarafta her tarafta bunlardan var. Biz şu an suflaj yemeye, suflaj değil mi?
Hı hı.
Okey. Suflaj yemeye geldik. Suflaj buranın bir döneri. Şimdi bu geldiğimiz yerde arkadaşlar, yani tamamen şurada süflaj satılıyor. Süflaj da buranın e, yani Yunanların bir döneri gibi ama tabii ki Türklerinki gibi değil. Yani Türklerde bildiğiniz dürüm usulü bir şey yeniliyor ya. Burada çok dürümsü bir şekilde değil. Ee, böyle külah şeklinde bir küçük bir lavaşın içerisine işte tavuğu ya da sebzeleri falan koyuyorlar. İlk başta içinden onu çatalla yiyorsun. Daha sonra dürüm yapabildiğin zaman ancak o şekilde yiyebiliyorsun döneri. Geldiğimde tabii ki size göstereceğim. Bunu vloga koymak çok istedim. Çünkü ben Arnavutluğa her geldiğimde ya süflaj yerim ya trileçe yerim. O yüzden <laughs> e, süflajı da çekmek istedim size. Şimdi gelsin, oradan devam edelim.
Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi suflaj bu. Şu ekmeği içi tamamen şöyle göstereyim. İçi tam ya gösteremiyorum, kaldıramıyorum ama tamamen böyle tavuk ve patates dolu. İlk önce içini yemeniz gerekiyor ki daha sonra böyle dürüp e, döner halinde yiyebilin diye. E, benim date'im Ela. <laughs> Ela ile yiyeceğim bunu. Dediğim gibi buraya geldiğimde yediğim, yedi yirmi dört yediğim şey bu. O yüzden çok bekletmeyeyim, biz de başlayalım.
Ruga Salız.
Evet, şimdi e, devam ediyorum vloga. Yanımda abim de var. Şurası <laughs> e, Tiran'ın en ünlü caddesi olarak geçiyor.
Caddelerinden bir tanesi Ruga Salız.
Sokağı.
Orada böyle güzel e, lounge'lar, restoranlar, kafeler.
Evet. Ya ben size şöyle söyleyeyim. Burada çok güzel restoran ve kafeler var. En güzel caddede de çok güzeli var. Normal sıradan bir caddede de çok güzel var.
Ama şimdi sizi buranın en ünlü caddesine ve e, e, merkezine götürüyorum.
Nereye?
Blok.
Blok. Hmm, evet.
Şimdi adı niye blok bunun? Yani ben tam bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla Enver Hoca zamanında bu blok dediğimiz yeri e, kapatmışlar ve kimsenin girmesini, yani herkesin girmesini engellemişler, bloke etmişler.
Ha, blok.
O yüzden, o yüzden blok kalmış.
Anladım.
Ama şimdi Tiran'ın, hatta Arnavutluğun en güzel yeri, caddesi ve merkezi. Şimdi oraya geçeceğiz.
Şimdi oraya geçelim. Oraya geçelim, orada çekmeye devam edelim arkadaşlar. Ee, geldik şimdi bloğa. Blok şöyle bir cadde arkadaşlar. Şey gibi.
Zaten kendini belli ediyor.
Evet, arabalardan olsun, yerlerden olsun, zaten mekanlardan falan kendini belli ediyor.
Mekanlardan, kalabalıktan.
Burası İstanbul'un Nişantaşı gibi bir yeri yani, Bebek gibi bir yer. Ee, kendimi çok göstermeyeyim, size caddeyi göstereyim, daha güzel olur.
Aynen öyle. Tamam.
Şimdi de dilim pizza yemeye geldik arkadaşlar. <laughs>
Oo.
Ne düşünüyorsun Tugay Atıcı pizza hakkında?
Vallahi inanılmaz güzel, çok lezzetli. Ayrı bir tat, ayrı bir tat var bunda ya. Ayrı bir olay bu.
Şimdi sizin için tadacağım arkadaşlar birazdan. Cheese
Bunda, bunda bir haber yok. Bu.
bu. Bunun adı neydi?
Macho.
Şimdi macho'yu tadıyorum sizin için. Benim, bana keser misin? İçinde mantar var mı?
Evet.
Okey. Wow. Wow. Bu çok güzel, tamam mı? Ama inanılmaz sarımsak tadı var. Çok güzel arkadaşlar.
Fesleğen de var.
Şimdi konuşabilirim. Az önce ağzım yandı çünkü. Çok güzel bir tadı var. Zaten böyle yanları da susamlı bunun. Ee, böyle içinde salamı ve kaşarı var. Böyle bizimkiler gibi çok karışık değil. Bu arada bunu, bu pizzanın özelliği yarı istediğiniz bir şekilde, yarı istediğiniz bir şekilde yaptırıyorsunuz. Mesela biz yarı cheese,
Cheeseburger.
yarı cheeseburgerli yaptırdık. Yarısını da fesleğenli maçalı yaptırdık. Ee, böylece her iki tane pizzanın da tadını alabiliyorsunuz. Çok beğendim. Çok güzel. Umarım bir gün size de böyle nasip olur gelip yemek.
altı dolar.
Ve altı dolar. Yani şunu biz zaten Türkiye'de yemeye kalksak rahat bir elli lira, belki daha fazla verilir. Aynen. Onun gibi bir şey. O yüzden devam edeceğim yemeğe. Daha sonra daha sonra da nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Abimin mekanına, Narkos'a gidiyoruz. Orada da bir şişa ısmarlayacak abim <laughs> bize. Aynen. Sonra da evlere dağılacağız arkadaşlar. Size oranın girişini çekeceğim. Bugün içini çekmiştim. Bir de girişinden itibaren çekeceğim size. Arkadaşlar burası e, yine Arnavutluğun ünlü caddelerinden bir tanesi. Rugasalis diye bir e, cadde.
Birazcık şeyle ünlü işte. Nasıl desem size?
Gece mekanları.
Gece mekanları, işte gece kulüpleri ve barlarıyla ünlü bir cadde. Bakın.
Caddenin başından sonuna her taraf mekan ve hepsi de full.
Bakın.
Ve işte burada da paslar, biralar, şaraplar, kokteyller, sushi'ler.
Burada aynen. Çoğu insan böyle. İtalyan restoranları çok burada. Fena yani. Baksanıza. Full, mekan full. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Şimdi e, abimin mekanına geldik. <laughs> Komik mi? Abimin mekanına geldik dedim. Çocuk közü bacağımın üstüne kadar attı. <laughs> Sıkıntı yok yok. Dur. <laughs> Nazar. <laughs> Okey, hala yaşıyorum, sıkıntı yok. Ben içiyorum ama abim sarhoş şu an. Ee, mekana geldik arkadaşlar. Şimdi birkaç bir şey sormak istiyorum açıkçası abime. Çünkü nargilenin güzelliğine bakın yani. Şunun güzelliğine bakın. Gerçekten burada nargile içince Türkiye'de nargile içmediğimi fark ettim. Zaten çok içmezdim ama böyle arada bir giderdim, içerdim. Bunu içtikten sonra gerçekten o kadar rahat bir içimi var ki anlatamam. Biliyorum sesim gelmiyor. Burası çünkü bir saat, iki saat geri burası Türkiye'ye göre. İki değil mi? İki saat geri. Ee, o yüzden insanlar böyle çok erkenden gelip nargilesini içip, içkisini içip deliriyor yani. Ee, şimdi ben birazcık soru soracağım. Bura hakkında bilgi alacağım. İlk önce mekanı göstereyim size. Daha sonra abime sorular sorayım. Evet, şimdi sormak istediğim, en çok sormak istediğim şey aslında biz hani buraya geldiğimde tabii ki de abimle vakit geçiriyorum ama çok sorma fırsatım olmuyor bu işle ilgili sorular. Şunu merak ediyorum, neden Arnavutluk'ta nargile gibi bir işe girişti? E, hem size bilgi versin, hem bu kadar güzel şişeleri nereden buluyor ya şişe? Nereden buluyor merak ediyorum. Birazcık size bilgi versin, ondan sonra da ben size mekanı yine çekeceğim arkadaşlar. Evet, niye burası abi?
altı yedi sene önce geldim buraya. Senin de bildiğin gibi ticaretle uğraşıyorduk.
Evet.
Ee, ondan sonra tabii dünya değişiyor. Dünyada nargile çok popüler oldu. Biz de bu işe girdik. E, şu an Balkanlardaki tek lisanslı ve legal olan tek fabrika ve tek kampanya biziz. Nargos Premium Tobacco olarak. Ve on iki ülkeye ihracat ediyoruz ve tabii ki de Arnavutluk'taki bütün lounge ve kulüplere biz tedarik yapıyoruz. İşte nargile tütünü üretimi yapıyoruz bu arada.
Evet, bunu, bunu zaten çevremdeki herkes biliyor. Peki Türkiye ile iş yapıyor musunuz?
Tabii.
Sanırım İstanbul değil mi?
Ee, Türkiye'nin çeşitli yerlerinden tabii aroma olsun, kömür ya da bazı nargile aksesuarları alıyoruz. Ama tek Türkiye'den değil. Almanya ve Ukrayna'da çalışıyoruz.
Yani e, şöyle söyleyeyim, aslında bakıldığında birazcık Arap kültürüne falan giriyor diye düşünüyoruz ya biz nargilenin. E, evet.
Dünya çapında global oldu.
Yani gerçekten çok popüler oldu. Ben e, neredeyse üç gündür buradayım. Yani bugün üçüncü günüm. Üç gündür buraya gidip geliyorum ve inanılmaz derecede, yani gerçekten inanılmaz derecede burada çok yaygın.
Türkiye'de kullanımı yaygın.
Ha, e, bundan sonra biz hangi şehre gidecektik biz?
Bundan sonra seni liman kentine götürüyorum, Durrıs'a.
Durus'a.
Orada çok yaygın güzel lounge'lar var.
Evet, Durus'ta var mı mesela bilmiyorum ama Tiran'da nargile tamam çok iyi bir noktada. Yani
Tek Tiran'da değil aslında, Balkanlar'da.
evet evet Balkanlarda da ben şu an Tiran'da olduğum için söylüyorum. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, gerçekten abim mekanı olduğu için söylemiyorum. Burada e, o kadar çok insan sadece gelip nargile içiyor ki size anlatamam. Zaten şimdi gösteririm. İnsanlar sadece nargile için geliyor. Halbuki burası nargile salonu değil yani. Öyle söyleyeyim size. Şimdi birazcık nargile şov yapacağım. Ondan sonra da belki ikinci günde, üçüncü günde vloga başka bir vlogla devam ederim.
Olmaz şimdi abi. Burada. Bu da şöyle çekiyor. Eskiden çekemez olmuyor. Bu da şöyle çekiyor. Tamam kaç Tiran'a ya? Ayağımı Tiran'a kaç metre olmuş da.
Faleminderit. Dün vlogumu kapatmayı unuttuğum için vlogu bugün kapatmak istedim. Ee, aklımda şu vardı aslında, birkaç günü birleştirip tek bir vlog yapmak ama belli ki birazcık daha çok gezeceğim için tek bir videoda çok uzun olur. Birazcık da sıkılırsınız, o yüzden ikiye üçe bölmek istiyorum. Şimdiye kadar beni sıkılmayıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım, opsi, umarım ee, sizin de hoşunuza gitmiştir. Umarım size birazcık da olsa buranın kültürünü tattırabilmişimdir. Lütfen videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz abi. <laughs> Bay bay. Hop.